Eskiden özgürlük seçme hakkına sahip olmaktı. Şimdi özgürlük ne seçeceğini bilememek. Netflix'te saatlerce gezinen, menüdeki onlarca seçenek arasında kaybolan, hayatında bir sonraki adımı bir türlü atamayan herkesin ortak bir derdi var. Seçenek bolluğu ve anlam kıtlığı. Herhangi bir şeyi seçtiğin o kısacık anda aslında milyonlarca farklı olasılığı sonsuza dek öldürürsün. Verdiğin her karar, sonsuz ihtimallerden yalnızca birini yaşatırken geri kalan her şeyi terk eder. Bu yüzden kararsızlık bazen yalnızca korkaklık değil, o kaybolan sonsuzluğun yasını tutmaktır. Sartre, insanın özgürlüğe mahkum olduğunu söyler. Yani seçmemek bile aslında bir seçimdir. Ama modern insan olarak biz, seçmenin kendisinden çok, yanlış seçmenin omuzlarımıza yükleyeceği ağırlıktan korkuyoruz. Bu yüzden kararsızlık, özgürlüğe karşı başlatılmış en kibar, en sessiz isyandır belki de. Zihnimiz bizi korumak için devreye girer. Bekle biraz diye fısıldar. Henüz doğru zaman değil, yanlış karar verme. Ama beklemek de kendi içinde gizli bir karar değil midir? Ertelemek görünmez bir eylemdir. Çünkü sen durduğun yerde zaman boşlukları kendi kendine doldurur. Doğu bilgeliği ise şöyle der. Akarsu nereye akacağını seçmez ama her zaman doğru yere varır. Belki de seçimsizlik her zaman pasiflik değildir, bazen derin bir farkındalıktır. Belki de asıl özgürlük sürekli bir şeyler seçmek değil, seçimin seni nereye götürdüğünü sakince izleyebilmektir. Düşünsenize, eskiden insanlar hayatta kalmak için her an karar vermek zorundaydı. Şimdi ise kararsız kalabilmek, modern dünyanın sunduğu en büyük ayrıcalıklardan biri. Çünkü açlık anında karar verir, tokluk ise uzun uzun düşünür. Belki de bu bitmek bilmeyen kararsızlık, dünyanın baş döndüren hızına uymayı sessizce reddetmektir. Herkes aceleyle bir sonraki adımı atarken, sen durup bekliyorsan, belki de ilk defa gerçekten ve bilinçli olarak seçiyorsundur. Çünkü bazen hiçbir şey seçmemek aslında kendini seçmektir.